Merhaba arkadaşlar, yeni bir kitap değerlendirmesi videosuyla karşınızdayım. Bir süredir yoğunluktan, bazı yoğunluklarımdan dolayı video çekemiyordum ama kitap okumaya yine devam ediyordum. Son dönemlerde okuduğum ve en keyif aldığım kitaplardan bir tanesi Yaşar Kemal'in Tek Kanatlı Bir Kuş ismindeki kitabıydı. Yine Boyun Kadar Kitap Oku kampanyası Nilüfer Belediyesi'nin bu kampanyaya dahil ettiği kitaplardan bir tanesi. Ayrıca Yaşar Kemal'i yılın yazarı olarak da işlemişti Nilüfer Belediyesi. Nilüfer Belediyesi, Bursa'nın Nilüfer Belediyesi her sene bir yazarı yılın yazarı olarak seçiyor ve o yazarla ilgili etkinlikler yapıyor. Bunu formalite bir şey olarak veya gösteriş olarak değil, içi dolu bir şekilde yapıyor, uyguluyor. Yılın yazarını seçtiği zaman onunla ilgili sempozyumlar, tiyatrolar, gösteriler, konuşmalar gibi çok zengin içeriklerle o yazar o sene işleniyor, insanlara duyuruluyor veya insanların daha çok ilgisine sunuluyor. Yine öğretmenlere de her sene Öğretmenler Günü'nde yılın yazarının bir kitabı verilir. Bu sene de Sait Faik Abasıyanık yılın yazarı, Nilüfer Belediyesi'nin seçtiği yazar Sait Faik Abasıyanık ve onun kitabı hediye edildi. Onunla ilgili etkinlikler yapılıyor. Yine ben de elimden geldiğince bu etkinlikleri takip ediyorum. 9-10 Aralık tarihinde Nazım Hikmet Kültür Evi'nde yine güzel bir etkinlik olacak. Müzikal ve tiyatral bir etkinlik. Sait Faik Abasıyanık'la ilgili. Ona da katılmak istiyorum. Sait Faik Abasıyanık da benim için çok özel yazarlardan bir tanesi. Yaşar Kemal'in birkaç kitabını kanalımızda değerlendirmiştim. Biliyorsunuz benim büyük yazar olarak adlandırdığım yazarlardan bir tanesi Yaşar Kemal. Dili, üslubu, öncülüğü, yazar kimliği olarak gerçekten Türk edebiyatına damga vurmuş, eserleriyle de yaşamaya devam eden ve daha da yaşayacak olan bir yazar. Yaşar Kemal'in büyük eserlerinin yanında Tek Kanatlı Bir Kuş eseri tabii biraz gölgede kalıyor. Fakat ince olması ve okunabilirliği dolayısıyla da okur kitlesi azımsanacak düzeyde değil bu kitabın. Yaşar Kemal'in bu kitabı oldukça ilginç bir kitap. Bir posta müdürü taşrada bir yere atanır. Karısıyla birlikte uzun bir tren yolculuğu, meşakkatli bir tren yolculuğundan sonra bu kasabaya gelir ve oranın istasyon müdürünün, istasyon şefinin yanına gittiklerinde istasyon şefi, ilginç bir tip olan istasyon şefi bunlara geri dönmelerini, İstanbul'a geri gitmelerini, çünkü gidecekleri yerin şu anda terk edilmiş olduğunu, orada bir felaket olduğunu, orada bir ne diyeyim kötü bir olay yaşandığını, kötü bir durum olduğunu, biraz mistik, biraz fantastik, biraz da paranormal bir durum söz konusu olduğunu, kayalıkların köye düştüğünü, düşeceğini vesaire gibi çok da net olmayan açıklamalar yapar. Fakat oraya atanmış olan bu posta müdürümüz Remzi Bey köyü görmek ister, kasabayı görmek ister. Orayı görmeden Bir şey yapmak istemez, geri dönmek istemez. O yüzden eşiyle birlikte tekrardan o kasabaya gitmek için yola çıkar. Fakat hiçbir araç o kasabaya gitmemekte, bir yere kadar onları götürüp bırakmaktadır. Köye girmek istememektedir hiçbir ulaşım aracı. Hal böyle olunca kalkıp minibüslerin onları bıraktığı en son yere kadar giderler ve orada konaklarlar. Köyle aralarındaki ilişkiyi biz okuruz. Daha sonra birkaç kişi daha bu hikayeye dahil olur. Özellikle bir abdal tarzında bir kişi vardır. Onun büyük bir derdi vardır. O da kitapta ortaya çıkmaz ne oldu ama gizemli bir şekilde çok büyük bir derdinin olduğunu söylese herkesin kahrolacağını söyler ama nedense bu derdinden hiç bahsetmez. O ilginç bir karakterdir mesela. Bunun yanı sıra gurbetten gelen bir karı kocaya şahit oluruz. Sonradan görme bir işçi kadın. Onun mini hikayesine şahit oluruz. Kitap biraz sembolik anlatımlarla dolu diye düşünüyorum. Genelde ince kitaplar, büyük yazarların ince kitapları böyle oluyor diye hissediyorum. Burada mesela o Abdal dediğim kişinin vermek istediği mesaj, büyük derdine hükümetin çare bulacağına inanması, değişik kültürden insanların bir araya gelerek aslında gidebilecekleri, yürüyebilecekleri, varabilecekleri gördüğü bir yere sırf kodlarına işlenmiş o toplumsal korkudan dolayı, o kolektif korkudan dolayı gidememeleri ve bir gizemin etrafında insanların bir araya gelerek o insansız sosyalleşmenin nasıl oluştuğunu gözler önüne seren ilginç de derinliği olan bir kitap diye düşünüyorum. Burada bizim o köye, o kasabaya neden gidemediğimiz, o kasabada ne olduğu bilmecesi biraz bulanık kalıyor, havada kalıyor. Bize bu anlamda çok ciddi bir ipucu verilmiyor. Ama yine de insanlar oraya gitmek istiyorlar ve oraya neden gidemediklerini gidip görmek yerine kendi içlerinde sorguluyorlar. Gerçi o Almanya'dan gelen işçi kadın gitmişti fakat o da olayları abarttığı için biraz farklı bir psikolojide olaya yaklaştığı için biz yine öğrenemiyoruz. Net bir bilgi edinemiyoruz. Bana nedense Kafka'nın Şato romanını hatırlattı bu. Bir yer var, o yere ulaşmak istiyorsunuz, ulaşamıyorsunuz. Hatta bazen olup olmadığı konusunda bile tereddütlere düşüyorsunuz. O ulaşılamayan yerin insanların o yere ulaşamaması değişik çıkmazlarla, değişik nüanslarla ortaya konmaya çalışıyor. İnsanların o toplumsal reaksiyona tepkisi, toplumsal kabullenişe tepkisi bana biraz Kafka'nın karakterlerini anımsattı. Bu anlamda kolay okunabilen, aslında hoş da olan, insanı merakta da bırakan, farklı çağrışımlar da yaratan güzel bir kitap Yaşar Kemal'in bu kitabı. Tabii ki Yaşar Kemal'in coşkun dili, şiirsel anlatımı yine bu kitapta da hakim. Okurken karşınızda bir hikayecinin, bir öykücünün şu sözlü gelenekte yer alan bir öykücünün olduğunu düşünüyorsunuz. O canlılıkta ortaya çıkan bir anlatım var. Yine yerel unsurlar Yaşar Kemal'in tabii ki yazın alanı bunlar, yazın arayası. Buralarda da bizi yine etkisi altına aldığını, doğa tasvirleriyle özellikle ceviz ağacıyla ilgili çok naif bir yazarın anlatımı var, bir kısmı var orada. Yine doğa tasvirlerini de es geçmediğini görüyoruz. Doğayla insanı hep bir arada işlemeye çalıştığını görüyoruz. Bu da yine Yaşar Kemal'in lezzetli üslubundan bir tat almamızı sağlıyor. Karakterler gayet güzel işlenmişti diye düşünüyorum. İnce bir kitap olmasına rağmen her karakterin kişiliği ve somut bir şekilde karşımıza çıkabilirliği yeterliydi. Bu anlamda da karakter zenginliği açısından, karakter derinliği açısından ince bir kitap olmasına rağmen başarılı olduğunu düşünüyorum. İlgi çekici karakterlerde, hepsi kendine has karakterlerde diye düşünüyorum. Özellikle istasyon şefinin çayla arasındaki ilişki çok keyifliydi. Okurken beni gülümseten yerlerden bir tanesiydi. İnsanlar ne güzel çay içiyor diye postane memuruyla eşinin arkasından tepkisini vermesi de oldukça güzel ve orijinaldi. Bu anlamda da yazarın büyüklüğünü hissediyorsunuz. Böyle küçük şeylerde de bazen büyük dehalar ortaya çıkabiliyor. Kitap oldukça keyifliydi. Sosyolojik derinliğinden dolayı daha da gözümde büyüdü diyebilirim. O toplumsal kolektif korku dediğimiz, biraz önce de bahsettiğimiz şey bir toplumun en kadim belki de yönlendiricilerinden bir tanesidir. Aslında bir şeyin korku olduğunu biz daha ziyade etrafımızdaki insanların o şeyden korktuğundan anlarız. Hayatımızdaki gelişimimiz böyle olmasaydı belki şimdiye kadar korktuğumuz, korkmamız gerektiğini düşündüğümüz birçok şeyin aslında korkmamızı gerektirmediğini öğrenecektik. Sosyal bir varlık olmanın belki de getirileri, belki de evrimsel düzeyde o topluluğu korumak için de bazen böyle korkular iyi de olabilir. Ama insan düşüncesi, o insanın sınırlarını aşması noktasında zarar veren bir duruma da geldiğini düşünüyorum. Özellikle topluma hakim olmaya çalışan erklerin bu toplumsal korkuları çokça işlediği, çokça ön plana çıkardığı ve insanları belirli sınırlar dahilinde kontrol etmeye çalıştığı da tarihsel bir gerçek olarak karşımızda duruyor. Yaşar Kemal'in bu keyifli kitabını okumanızı tavsiye ederim. Ayrıca şunu da belirteyim, YouTube'da Yaşar Kemal'in bu kitabını sesli tiyatro formatında ama sahnede gerçekleştiren, icra eden bir de çok kaliteli bir çalışma var. Onu da izleyebilirsiniz. Ünlü tiyatrocuların seslendirdiği ve müzisyenlerin eşlik ettiği çok da güzel bir hem sesli kitap olarak hem de tiyatral bir görüntüyle izleyebileceğiniz çok güzel bir video var. Onun da açıklamalar kısmına linkini bırakayım. Keyifli bir kitaptı. Kafkavari bir kitaptı. Okumanızı tavsiye ederim. Bugünlük kitap değerlendirme videom burada bitiyor.
Kanalıma abone değilseniz abone olmanız beni mutlu eder. Bildirimleri de açarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Eğer videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Böylece beni de yeni videolar çekme konusunda teşvik edersiniz. Bir dahaki kitap değerlendirme videosunda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.